Enflasyon %32 bekliyor. İşte 30 ile 32 arasında bekliyor Merkez Bankası. Benim de tahminim %30'lar civarında bir asgari ücret artışının olacağı. Bu da 28.735 lira civarında bir net asgari ücret yapıyor.
28.735 biraz iddialı bir tahmin oldu yani. Tam 35 lirasına kadar tahmin edince.
<laughs> Hayır, hesaplayınca şimdi şöyle, asgari ücret tabii gönül istiyor ki asgari ücret 100 bin lira olsun, herkes 100 bin lira olsun.
Tabii. 300 bin lira olsun, niye 100 bin lira olsun?
Evet, ama bunu verecek bir iş yeri bulamazsanız o zaman asgari ücretin 100 bin lira olmasının bir anlamı yok. Asgari ücret iki taraflı bir şey. Veren var. Bir taraftan da istihdamı koruyacaksınız, şirketleri koruyacaksınız ve bir taraftan da insanların geçimini sağlayacaksınız. O yüzden böyle bıçak sırtı bir...
Peki ne zaman belli oluyor bu yaklaşık?
Bu yasa gereği 3 toplantı yapılacak. Herkesin ev sahipliğinde Türk İş, TİSK ve hükümetin. Dördüncü toplantı karar toplantısı, o da aralığın sonuna doğru 3. haftası belli olur.
Peki yani asgari ücrete ne kadar zam gelirse memurlar, işçiler, özel sektör hepsi ona endeksleniyor değil mi?
Biraz bu, evet doğru. Yani bir referans oluyor bu. Netice itibariyle aralığın sonunda asgari ücret belirleniyor. Ondan sonra ocağın ilk haftasında da emeklinin, memurun maaş artışları belirleniyor. Onları enflasyon belirliyor. Ama asgari ücreti enflasyon belirlemiyor. Asgari ücreti komisyon belirliyor ama ben gördüğüm o matematiğinde hep enflasyon burada en önemli veri olmuş.